Acıdan Tatlıya mutfağına hoş geldiniz. Ee, bugün fırında sütlaç yapacağız. Şimdi malzemelerimizi şöyle bir sıralayalım. Öncelikle bir çay bardağı pirinci biraz yıkayıp iki su bardağı su ile e, pişireceğiz suyunu çekene kadar. Pirinç orada pişe dursun. Bu tarafta iki çorba kaşığı mısır nişastası veya buğday nişastası hiç fark etmez. iki su bardağı süt, bir yumurta sarısını, bu üçlüyü iyice çırpıp karıştıracağız. Şimdi bir çay bardağı pirinci, çok fazla değil, sadece bir su yıkayacağım. Evet, şimdi pirinci yıkadım. iki su bardağı suyu koyup iyice suyunu çekene kadar arada da karıştırarak pişireceğim. Evet, işte bu şekilde iyice suyunu çekmiş olacak pirincimiz. Şimdi bir yumurta sarısını, iki su bardağı süt var bardağımızda. Şimdi şöyle de iki çorba kaşığı nişastayı ilave ediyorum. Şimdi bunu iyice karıştırarak süte yedireceğim. Evet, iyice e, yumurta sarısının ve nişastayı e, sütle karışması lazım ki e, hem kesilmesin hem de e, pürüzsüz bir kıvam olsun diye. Evet, şimdi pirinci tencereye koyuyorum. Artık sütlacımızın kaynayacağı tencere. Sonra bu karışan, şöyle bir çırpıcı alıyorum. Karışan nişastalı, yumurta sarılı sütümüzü de ilave ediyorum. bir litre sütü, mutlaka soğuk olmalı bu. İyice ilave ediyorum. Kaynayana kadar sütlacı karıştıracağım. Daha sonra e, bir, bir buçuk su bardağı, yani bir buçuk su bardağı şekeri de geçmesin. Bir su bardağının altında da olmasın. Tadı anca öyle güzel oluyor. Mesela şekerli seviyorsanız bir buçuk su bardağı şeker koyabilirsiniz. Kaynamaya başladıktan sonra o on beş dakika kaynayacak ki işte o arada şekeri katabilirsiniz. Yavaş yavaş ilave ediyorum.
Ve bir beş dakika daha kaynamasını bekleyeceğim. Evet, şimdi e, ne yaptık? Kaynattık. Kaynattıktan sonra biraz altını kıstık. E, o on beş dakika e, kaynamanın içinde şekerini de ilave ettik. Normalde sütlaca vanilya konmaz ama isteyen altını kapattıktan sonra bir paket van-, e, şekerli vanilin ekleyebilir ve altını kapatabilir. Şimdi ısıya dayanıklı kaselere sütlacımı, bakın kıvamına oldukça güzel oldu. Şöyle iki kepçe kadar ilave ediyorum. Tepsiye koyuyorum. Evet, bir de böyle güveç kaplar var. Ben bunlarda daha çok seviyorum fırında sütlacı. Ee, ve gerçekten daha farklı oluyor, e, diğer cam ısıya dayanıklı kaplara göre. E, bunu da kullanabilirsiniz isterseniz. Kaselerin yarısına gelecek şekilde, çok aşırı sıcak da olmayacak suyunuz, ılık da olmayacak. Orta sıcaklıkta şöyle su dolduracağım. Bu arada fırınımızı yüz seksen dereceye ayarladık ve kaselerimizi de koyuyoruz. Şimdi fırına veriyoruz. Fırında sütlaçların üzerine elimle kıydığım fındığı şöyle kenarına koyuyorum. Siz de böyle yapabilirsiniz veya fındıksız da olabilir. Sizler de evde yapıp deneyiniz. Afiyet olsun.